Gamzedeler, gamzedeler, gam vurur, gamzedeler. Sinem hakkâk delemez, delerse gamzedeler. Bu defa gamdan bahsedeceğiz. Bakalım şairlerimiz, klasik şairlerimiz gamı nasıl okumuşlar? Gama ilaç olarak neler tavsiye etmişler? Yazdıkları reçeteler nelermiş, onlara bakacağız. Hazreti Mevlana'nın sözünü gelin hatırlayalım. Halıyı döven adamın, eline sopa alıp halıya vuran adamın maksadı halıyı dövmek değil ki, tozunu almak. <laughs> Yani sana gelen dert ve bela senin günahlardan, kirden, pastan arınman içindir. Niye şikayet edersin diyor Hazreti Mevlana. Halıyı döven adam, halıyı dövmek için yapmıyor bu işlemi, tozu almak için yapıyor. Sana gelen dert bela gam da ancak seni günahlarından, kirlerinden arındırmak içindir diyerek hayatın bize formülünü, manasını öğretiyor, dikte ediyor. Gam dendiği vakit şiirin, belki musikinin en az %50'si gama dairdir. Çünkü insan gamlı bir, hüzünlü bir varlık. Yani yaratılışı, fıtratı öyle, pek de yakışıyor. Bir gam olan Adem olmaz derler. Yani gamsız olan adam bile sayılmaz yani. Birisine sormuşlar nasılsın diye de o arif zatın cevabı şu olmuş. Allah emirlerinin ifasını bana emretti. Resulullah'ın sünnetlerine uymam lazım. Çoluk çocuğun nafakası üzerimde, konu komşu hakkı hukuku var. Bedenimin bende hakları var. Üzerinde bu kadar mesuliyet olan birisi nasıl iyi olursa işte o kadar iyi. <laughs> Yani insan vazifesini, sorumluluğunu idrak ettiği zaman en azından o asil hüzne, gama yakalanması kaçınılmazdır. İyi ki de yakalanır. Derdü bela, gam, sevilenleri çekmek için atılan kementtir haddi zatında. Nabi Pir diyor ki, hayalinden gelir gam, hatıra cananeden gelmez. Sevgiliden gelmez sana gam, ya hayalinden gelir. Sana senden gelir o gam. Sen kendi kendine alır verirsin. Acaba şimdi nerededir, nasıldır, beni hatırlıyor mu, seviyor mu, gayrılarla düşüp kalkıyor mu filan diyerek sen kendi kendini gamlandırırsın. Ondan gelmez aslında. Sitem hep aşinalardan gelir, biganeden gelmez. Sitem, ızdırap kişiye ancak tanıdıklardan gelir, yabancılardan gelmez diyor. Tabii burada bir iç mana kendini gösterir. Bir kişiye sıkıntı, ızdırap en yakın olanından gelir. Bana en yakın olan kimdir? Elbette ben. Yani nefsim. Yani bana gelen ızdırap herkesten çok ve herkesten önce nefsimden gelir. İnsanın en büyük düşmanı, hasmı, en büyük zarar vericisi bizzat nefsidir. Bunu tanımazsa, kendinden gelen zararı başkasına ihale ederse, onu bunu suçlamaya kalkarsa, kendisini düzeltme kaygısından uzaklaşırsa vay haline.
Sitem hep aşinalardan gelir, biganeden gelmez. Misali halka tuttum guşumu ebvabı afaka, sadayı nağmeyi ayşü taraf her haneden gelmez. Her tarafı inceledim, tahkik ettim ve neticede şunu gördüm. Neşe sesleri her evden gelmiyor. Dünyada gam galiptir. Hazreti Adem su ile toprak arasındayken 40 gün yağmur yağdı, 39'u gam idi, biri neşe. <laughs> Nerede bu dünyada? Dünyada 40 günde bir gün neşeyi buldunsa çok karlısın. Ehli derd ol, ehli derd ol, ehli derd ol, ehli dert. Ey usuliden sual edip tesella isteyen. Değil mi ki diyor ey kişi, ben usuliye geldin de teselli istedin. Bak sana söylüyorum samimi. Hani dosta mürüvvet, düşmana müdara der. Ba dosta mürüvvet, ba düşmana müdara. Mertçe söyleyeceksem, seni idare etmeden söyleyeceksem söyleyeyim bak. Ehli derd ol, ehli derd ol, ehli derd ol, ehli dert. Dert ehli olmaktan başka ilacı yoktur. Sakın bu dertleri şikayet konusu yapma. Şekva etme. Şekva edecek olursan arzı acz etmeyesin. Yareden ol yare sakın. Sonra çıkman olur Mansur gibi dare sakın. Eğer arzı acz edersen, eyvahlanırsan, şikayetlenirsen çok ağır bir gönül cezasıyla karşılaşman kaçınılmazdır. Allah korusun. Şeyh Galip Dede, mazluma olur keyferi bedhuyi zalim, İklimi gamın başka bir halet var içinde. Zalimin ettiklerinin faturası daima aciz, zavallı mazluma düşer. Mazluma olur keyferi bedhuyi zalim. Zalimin ettiği kötülüklerin karşılığı zahiren baktığınızda, perdenin arkasını unutarak baktığınızda mazlum tarafından ödenen bir bedeldir. Ama ne yaparsın? İklimi gamın başka bir halet var içinde. Gam iklimidir burası, imtihan dünyasıdır burası. Böyle bir vaziyet var. Yani burada adaletin tecellisi mümkün değil. Ancak nispeten tecelli edebilir. Hakiki manada tecelli için mahkemenin büyük olması lazım. Mahkemenin mahkemeyi kübra olması lazım. Yavuz Sultan Selim merhumun yanında bulunan şair Vehbi'ye bir suretle kızıp, Vehbi'nin de o kahırla Van müftüsüne kadar gittiğini bilirsiniz sevgili seyirciler. Van müftüsüne sığınmış, sultana küstüm, görecek gözüm kalmadı, sen beni burada sakla idare et filan diyerek onun işlerini görüyor boğaz tokluğuna, böyle anlaşmışlar. Fakat sert bakıp da küstürdüğü şairi daha sonra hatırlayınca Yavuz Sultan Selim nerede Vehbi filan, efendim firarda derler. Bulun diye emreder. Tabi bulmak zor iştir. Arazi geniştir. Viyana'da mı arayacaksınız, Yemen'de mi? Çok geniş bir arazide adam arayacağız. Kolay değil. Bir vezir devreye girer ve bir teklif sunar şairin bulunması için.
Teklif şudur. Yavuz Sultan Selim merhum bir mısra söyleyecek. İkinci mısranın yeri boş kalacak. Yarışma açılacak. Bütün şairler bu yarışmaya girecek. En güzel mısrayı kim oraya koyarsa ödüllendirilecek. Teklif sahibi der ki, ben şair Vehbi'yi tanırım. Öküzün boynuzuna da girse dayanamaz, bir mısra yazıp gönderir. Belki adını gizleyecektir ama siz yakalarsınız, anlarsınız der. Yavuz Selim merhuma uygun gelen bu teklif hemen uygulamaya konur. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez nedendir bu? Mısrağını vaz eder sultan ve yarışma açılır. Uygun bir mısra ile beyit tamam olacaktır. O devirdeki tabii bütün şairler katılırlar yarışmaya. Van müftüsü de katılır. Çok muktedir bir şair değildir ama işte belki tuttururuz diyerek düşünür herhalde. Bir mısra yazar gönderecek ama mısrayı kaleme alan tabii ki bizim şair Vehbi'dir. Beğenmez mısrağı ve üst üste getirdiği tekliflerle mısraya öyle bir şekil verir ki artık düpedüz Vehbi'nin mısrağı haline almıştır. Fakat Van müftüsünün imzasıyla İstanbul'a gönderilmiştir. Gelen onca aday mısra içinde bu mısrağa gelince Yavuz Sultan Selim durur ve sorar. Kim gönderdi bu mısrağı diye. Efendim Van müftüsü derler. Der ki yazın mektubu benim imzamla, ferman yani. Gönderdiğiniz mısra kazandı, hediyeniz yolda, siz de yanınızdakini gönderin. Yani o mısranın size ait olmadığı ayan beyan ortada. Tek mısra ile kudretini ortaya koyan Vehbi cevaben şöyle demiştir. Ne demişti Yavuz Sultan Selim? Bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu? Ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bedendir bu. Yavuz Sultan Selim diyor ki cihan padişahı olduk, hala gamdan kurtulamadık. Niye? Cevap geliyor Vehbi'den. Burası gam yurdu da ondan, hakiki saadet ancak cennettedir. Adam küçücük bir kuşu yakalayıp etini pilav üstü yapmak üzere harekete geçtiğinde kuş ona dedi ki, sen ne küçük baş büyük baş hayvanlar yedin, koyunlar, keçiler, sığırlar yedin, doymadın da benim şu kadarcık etimle mi doyacaksın? Beni serbest bırak da sana üç nasihat edeyim, karlı çıkarsın. Olur dedi adam. Üç altın nasihat dinleyecek, bir lokma etten iyidir dedi. Ama dedi birinci nasihatımı elindeyken söylerim. İkinci nasihatımı şu pencereye konunca söylerim. Üçüncüsünü de karşı dala konunca. Olur dedi adam. Elindeyken ilk nasihat. Olmayacak şeyi kim söylerse söylesin inanma.
Adam anladım dedi. Pencereye bıraktı. Pencerenin eşiğinde elden çıkan için gam çekme dedi. Onu da anladım dedi adam. Dala kondu sonra. Artık hürriyetine kavuşmuştu kuş. Dedi ki, kaybettin ey akılsız kişi. 10 dirhem ağırlığında mücevher vardı karnımda. Sana yazıklar olsun, büyük servet kaçırdın. Adam ahlanıp vahlanmaya başladı. Kuş bunun üzerine dedi ki, olmayacak şeye inanma demiştim, demek ki anlamadın. Elden çıkana üzülme demiştim, demek ki onu da anlamadın. 3 dirhem ağırlığında bir kuşum ben, 10 dirhem mücevher karnıma nasıl sığsın? Sende akıl yok mu be adam dedi. Adam bu defa, bana söz vermiştin o halde üçüncü nasihatı söyle. İlk ikisinden bir karımız olmadı. Seni de kaybettik. Bari o söz karımız olsun. Kuş dedi ki, bu iki nasihatı anlamayan kişi de kafi miktar akıl yoktur. Üçüncü nasihat boşa gider dedi. Kabiliyetsizi ıslaha gayret etmeyiniz. Kabil midir ki dura kubbe üstünde ceviz.